Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Yepyeni bir challenge ile karşınızdayım. Bir önceki challenge'a gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim ve sırada yeni challenge var. Önceki challenge'da Süper Lig yapmıştım. Bazı oyuncular bizi çok mutlu etmişlerdi. Bazıları ise çok üzmüşlerdi. Sizlere de yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Şimdi size yeni kadromu gösteriyorum. Bakalım beğenecek misiniz arkadaşlar? Evet, karşınızda Biladerim için takımı, abili kardeşli bir takım kurdum. Nasıl olacak bilmiyorum. Kimyamız 70, biraz düşük ama deneyeceğiz. Yine FUT Champions'a katılmaya çalışacağız. Ve ilk olarak Maguire kardeşler. Bir tane Maguire'a katlanamayan sizlere ikinci Maguire'ı getirdim. Ve Joe Maguire takımda olacak. 96'lıymış kendisi. Bir kimyası var sadece. Hayırlısı. Fekir'in kardeşi var. Yasin Fekir. Ve 68 ratingiyle baya baya benziyorlar bu arada. Ben hani karıştırabilirdim. Hazardlar var sol tarafta. Eden Hazard ve Thorgan Hazard olacak. Ön tarafta ise Pogba ve kardeşi yine abisi var. Florentin Pogba. Pogba'nın kimyası 0 arkadaşlar. Ben hayatımda ilk kez 0 kimyalı bir oyuncuyla oynayacağım. Ve defansta Hernandez'ler olacak. Hernandez'in Lucas'ı ve Theo'su takımda olacak. Ve bir önceki challenge'da hasar yediğim için Loris'i de kaleye koydum. Kardeşini de yedeklere koydum. Şimdi bu takımla başlayacağız. Bakalım 10 maçtan kaçını kazanabileceğim arkadaşlar. Merakla bekliyorum. Yine abili kardeşli garip bir takım. Challenge'ımız başlasın. Haydi bakalım. Ne geliyor ilk maçta karşıma? Oo, Grove Street. Peki. Hadi bakalım. Yeneriz. Ön tarafta Hazard'la Fekir oynayacak. Arkalarında Yasin Fekir olacak. Adam start'a basıp direkt quit mi atacak acaba bu kadroyu görünce? <laughs> Takıma bak. Fekir, Fekir, Hazard, Hazard, Pogba, Pogba, Maguire, Maguire, Hernandez, Hernandez. Tamam. Görev başarılı. 12 olsaydı Loris'in de yedeğini hemen çekerdik. Evet, maçımız başladı. Pogba'nın pasına bak. <laughs>
Beyler, bu toptur.
Ay ay, zor bir şey olacak bu arada. Ben niye gülüyorum? Ciddi oynamam lazım. Kent. Karşısında Pogba var. Yok aslında. Orta geldi. Hernandez karşıladı. Lucas Hernandez. Şimdi bir kontra şansı olur mu? Top alan isim Fekir. Yasin Fekir. Attı Fekir'e. Fekir'den Fekir'e. Fekir gitti. Fekir aşırttı. Fekir aşırttı ve top ağlara gidiyor. 1-0 öndeyiz. Dakika 16. Nabil olan Fekir atıyor. Skor 1-0. İsabetsiz pas. Sağ tarafı top Mbappe. Mbappe vurdu. Skor 1-1'e geldi. Gold Mbappe her zaman olduğu gibi yine başımıza bela. Kent. Kent'in karşısında Maguire var. Kent. Pogba hayatımda gördüğüm en kötü performansı gösterdi. Skor 2-1'e geliyor. Neymar. Klaus. Paketa'ya pres. Şimdi pas. Aouar.
Mendy. Ya bu oyunda niye bir tane bile normal insan yok? Oğlum karşındaki takıma bak. Allah aşkına niye top çeviriyorsun acaba? Pogba'nın pasında Thorgan Hazard. Şimdi pas yerden Fekir'den. Fekir. Eden Hazard'ı buldu mu? Eden Hazard gol pozisyonu. Eden Hazard vurdu. Skor 2-2'ye geliyor. Şimdi top çeviren rakibimize bir tane daha atmamız lazım. Pas yerden Maguire kapatmamız lazım. Lucas Hernandez yakın. Pozisyonu uzaklaştırıyor. Lucas Hernandez, Pogba. Teoman. Solda Hazard. Daha solda Maguire var. Maguire'la atak şansı bizim. Maguire müthiş pas verdi. Hazard'dan Fekir'e. Fekir'den şimdi Pogba'ya. Pogba'dan Hazard'a. Fekir'den ama diğer Fekir'e. Fekir pas verecek açı bulamadı. Pogba'yı buldu. Pogba rakip preste. Eyvah. Geri dön. Tamam, çok iyi. Hernandez. Theo Hernandez. Hazard. Kore maçı anlatıyor gibiyim şu an. Hepsinin ismi benziyor. Fekir. Geri döndü bir kez daha. Pogba. Theo Hernandez. Eden Hazard. Eden Hazard döndü. Eden Hazard gol pozisyonunda vuramadı. Rakip savunma izin vermiyor. Pasını verdi Pogba. Solda Yasin Fekir. Fekir'den Hazard'a. Fekir. Top istedi. Hazard gitti. Arkasında yine Fekir var. Önünde de Fekir var. Her yerde Fekir var. Şimdi pas. Thorgan Hazard. Nabil Fekir. Nabil Fekir ve top ağlarda. Nabil ya da Nebil hiç fark etmez. Skor 3-2'ye geliyor. Fekir. Theo Hernandez. Fekir gitti. Hazard topu aldı. Bir tane daha Fekir varmış orada. Fekir'i buldu. Fekir pasını verdi. Diğer Fekir'e. Fekir'den Fekir'e. Fekir vurdu kaleye, korner. Pogba sıfır kimyası var. Bakalım nasıl orta kesecek. Sıfır kimyayla. Evet. Ortayı kesti ama isabet yok. Av var. Son şans rakip için. Biladerim için savunma yapın. Maguire. Maguire vur kafayı oğlum. Adamsın Maguire. Maçı kazanıyoruz. <laughs> 1-0 oluyor skorumuz. Ve ikinci maç. Donyell Malen, Nkunku, Roberto Baggio aslında bir önceki takımdan daha kolay bir takım olma potansiyeli yüksek. Evet, ikinci maça başlıyoruz. Pogba şöyle bir pas versin bakalım. Evet, çok iyi. Top kaybı olacak mı? Olmadı. Eden Hazard. Eden Hazard'ın pası. Paul Pogba. Paul Pogba. 1-0 öndeyiz. Paul Pogba. Aslında Donyell Malen var. Harry Maguire kapatması lazım. Herkesi geçiyor adam. Ortaya çevirdi Lloris. Top ağlarımızda. Keşke çıkarsaydım Lloris'i. Benim ortam. Malen. Donyell Malen. Eyvah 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 eyvah. Arka direkte kapatamadık Ronaldo'yu. Ronaldo. Ronaldo kafayı vurdu Lloris. Pogba.
Paul Pogba. Fekir gitti. Fekir çok süratli. Fekir'in pası bomboş kale ve top ağlara gidiyor. Eden Hazard. Doğru değil mi lan? Eden Hazard. Evet, Eden Hazard. Organ değilmiş. Skor şimdi 2-1'e geliyor. Hemen Maguire değişikliğini de yapalım. Şu sol tarafa çekelim. Theo Hernandez. Pogba. Fekir. Çabuk geliyor rakip yine. Malen. Onun pasında isabet yok. Maguire çok süratli savunmacı biliyorsunuz zaten. Lloris topu kaptı ve Maguire aktardı bir başka Maguire. Thorgan Hazard. Eden Hazard değilmiş, fakirmiş. Hepsi birbirine benziyor. Şimdi pas Theo Hernandez. Hernandez'den çok şık bir pas. Eden Hazard vurdu. Skor 3-1'e geliyor. Eden Hazard. Eden Hazard skor 3-1'e getiriyor. Fekir'e sarılıyor ama hangi Fekir olduğunu bilmiyor belki de. Bilmiyorum artık nasıl bir takım anlaşması var bu takımda. Thorgan Hazard atmadı kardeşine. Fekir'i buldu. Fekir gitti. Fekir yerde. Hakeme baktım. Karar faul. Bir free kick golümüz yok mu ya? Oğlum attım galiba. Evet. Evet. Pogba. <laughs> Çok iyi. Çok küçük bir yer var. Orayı tutturursanız oluyor. Bu arada analoğu nasıl kontrol edemiyorum diye soruyorsunuz bazen. Ben tutabiliyorum. Yani alışkanlıkla beraber tutabiliyorsunuz analoğu orada. Yoksa benimki de kayıyor tabii. Zidane. Pogba izin vermedi. Şimdi Pogba. Pogba gitti. Fekir gitti. Pogba Yasin'den Nebil'e. Nebil karşı karşıya. Nebil Fekir karşı karşıya. Nebil Fekir bir de çalım attı kaleciye. Fekir vurdu ve top ağlarda skor 5-1. Kardeş kardeşe gol atıyoruz. Rakip kuytu atıyor. 2-0 oluyor skorumuz. Bakalım 4 maçı kazanabilecek miyiz? Evet, şimdi lanetli maç arkadaşlar. Hiçbir zaman hiçbir challenge'da 2-0'dan 3-0 yapamadım. Hep 2-1 oldum. Göreceğiz. Evet, yoksa 3-0 geliyor mu? Bunun cevabını görmek için rakibin kadrosunu da görmek lazım tabii. Bakalım nasıl bir takım gelecek. Evet, gelmiyor <laughs> gibi gözüküyor. Hayırlısı. Paul Pogba, Theo Hernandez. Onun pasında Thorgan Hazard var. Hazard gol pozisyonu. Hazard vurdu ve top ağlarda. Thorgan Hazard. Rakibi Hazard. Evet doğru, Hazard. 1-0 öndeyiz. Hep karıştırıyorum bunları. Benziyorlar. Bir tek bunlar benziyor krampon olarak. Diğerleri çok benzemiyorlar ama bir de Maguire'lar klas olarak çok benziyorlar tabii. Skor 1-0. Rakip üzgün. Ersin üzgün. Saçı Messi gol pozisyonu. Messi vurdu. Lucas Hernandez izin vermedi. Fekir'le çıkacağız şimdi Fekir. Pasında Pogba var. Pogba. Onun pasında Fekir. Nebil Fekir. Fekir gitti. Araya bıraktı Hazard'a. Hazard gol pozisyonu. Hazard çekti topu. Dondurmayı geçti. Evet, 2-0 oldu. Eden Hazard. Eden Hazard F97 bize 3-0'lık skoru mu verecek ama vermeyecek gibi. Verdi gibi, evet <laughs> verdi. 3-0 olduk. 3-0 oluyoruz, inanılmaz. İnanılmaz. Acaba ben challenge'larda hiç özel kart kullanmasam mı ya? İyi de bu 70'lik mega bir kimya takımı oynuyorum. Nasıl 3-0 oldum ki? Ve Evet, bu sefer de yine sağlam bir takım ama hiç fark etmez. Kardeşler, abiler, kardeşler şov yapacak. Şimdi Fekir. Nabil Fekir. Nabil Fekir girdi. Fekir vurdu. Skor 1-0 oldu. Skor 1-0 oluyor Fekir.
Goal for the Dream Destroyers.
Top ağlara gidiyor. Kapattı orayı. Hernandez'in hatası bu kez. Takımın en iyisi Hernandez hata yapıyor. Ronaldo gol pozisyonu. Ronaldo vurdu top ağlarımızda. Evet, Hernandez'i çok övdük ama bu kez gol yiyoruz. Fekir koşuyu gösterdi Pogba. Nabil Fekir karşı karşıya. Eden Hazard yanında. Fekir pasını verdi. Eden Hazard. <laughs> Eden Hazard. Eden Hazard. Rakip beni tuzağa düşüreceğini sandı ama halbuki o kadro ekranı gördüğü anda tuzağa düşmüştü.
Goal for the Dream Destroyers. Number 17, Eden Hazard.
Bu kadroyla rakibi tuzağa düşürüyoruz. Hernandez çekti. Hernandez pasını verdi. Eden Hazard gol pozisyonu. Eden Hazard sıyrılıyor. Eden Hazard gol pozisyonu. Eden Hazard. Roberto Carlos kendi kalesine mi gidiyor top? Roberto Carlos. Çok ilginç bir pozisyon. Rudiger. Rakip zaten burada 5 dakikayı kaybediyor. Vieira son şans olacak. Ansu Fati. Pogba koş oğlum. Koş, özgürlüğüne koş. Arka direkte bomboş dakika. Orta geldi. Top ağlarımıza gidiyor. İnanılmaz. İnanılmaz. Skor 2-2'ye geliyor. Lucas Hernandez. Onun pasında Hazard. Hazard. Fekir gitti yine. Fekir gitti. Fekir gol pozisyonu. Fekir çaprazda. Fekir kaleciyi aldı karşısına. Fekir vurdu. Fekir attı. Skor şimdi 3-2. Nabil Fekir. Rakip hata yapıyor. Fekir affetmiyor. Dakika 105.
Goal for the Dream Destroyers.
Skor şimdi 3-2.
Number 8, Nabil Fekir.
Bir kontra daha olur mu acaba? Hazard gitti. Hazard Fekir bomboş durumda. Hazard bıraktı Fekir'e. Fekir çaprazda. Fekir vurdu. 4-2 oldu. Evet, rakip ikinci uzatma devresine başladı. Loris oyunda bu arada takımımızda, onu da söyleyeyim. Fekir karşı karşıya kalacak mı? Fekir gidiyor. Fekir karşı karşıya kalacak mı? Fekir. Fekir. Ben keşke atsaydım ya. Loris. Ben niye atmadım ki? Patson Daka. Roberto Carlos. Roberto Carlos arka direkte boşluk var. Roberto Carlos bıraktı Maguire. Top alırımızda skor 4-3 oldu. Patson Daka. Atmam lazımdı. Şimdi Hernandez kapatmamız lazım Daka'yı. Daka gitti. Pasını da verdi. Daka aman diyeyim. Aman ceza sahası gol pozisyonu. Neymar vurdu. Top savunmamızdan döndü. İkinci pozisyon. Hernandez pasını verdi. Theo'dan ceza sahası aman dikkat. Ronaldo. Ronaldo Hernandez ikinci pozisyon. Maguire top ağlarımıza gidiyor. Ben niye gol atmadım? 4-4 oldu. 115. dakika.
Goal for the Vampires.
Yani bu kadar kötü bir savunmayla o golü atmam lazımdı.
Number 11, Neymar Jr.
Benim hatam Fekir. Maguire geçse direkt uzaklaştıracaktım ve penaltılara gidiyoruz arkadaşlar.
Penaltılara gidiyoruz. Neymar topun gerisinde. Rakip Neymar ölmüş artık. Staminası gözükmüyor benim kameramdan dolayı ama. Neymar vurdu. Kaçırdı Lloris. Eden Hazard. Eden Hazard vurdu ve top ağlarda. Skor 1-0. Ronaldo topun gerisinde. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo vurdu. Top ağlarımızda. 1-1. Nabil Fekir. Fekir geldi. Skor 2-1. Topun gerisinde Daka var. Patson Daka çok kritik bir penaltı. Patson Daka topun gerisinde. Daka vurdu. Top ağlarda 2-2. Paul Pogba. Kahve koyup geleyim anca vurur. <laughs> Hayır ya, kaydı ya. Çok kötüsün penaltılarda Pogba. Ansu Fati. Top ağlarımızda skor 3-2. Thorgan Hazard. Thorgan Hazard skor 3-3. Oxlade Chamberlain. Kaledenin çemberinden geçmiş bir rakip. Chamberlain 4-3. Yasin Fekir. Yasin Fekir 4-4. Artık penaltı atışlarında hataya yer yok. Roberto Carlos topun gerisinde. Roberto Carlos. Roberto Carlos. Bir Panenka daha. Theo Hernandez. Theo Hernandez 5-5. Cafu. Biliyordum, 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 biliyordum. Maguire topun gerisinde. Harry Maguire, Harry Maguire, Harry Maguire topu dışarı vurdu. Harry Maguire, Harry Maguire. Kaybediyoruz. İnanılmaz. Pogba pasını verdi Fekir'e. Fekir karşı karşıya. Fekir şut şansı vermedi rakip Hazard. Müthiş bir gol. Eden Hazard. Orada bir akıl oyun döndü ve bu akıl oyundan galip çıktık. Koşu gelmedi Fekir'den. Şimdi pas isabetsiz. Ljungberg sıyrılamadı. Fekir, Yasin Fekir. Fekir'in pası. Fekir, Nabil Fekir bıraktı. Hazard karşı karşıya. Hazard 2-0 öndeyiz. Dakika henüz 36. Yo, bayağı şey olmuş, geçmiş zaman. Ne yapıyorsunuz lan? Bravo Maguire, Maguire. Pogba'ya. Pogba. Yerden bir pas yine Fekir'e. Fekir karşı karşıya. Fekir çıkardı. Eden Hazard 3-0. Eden Hazard.
Ve quit geliyor. 4-1 oluyoruz. Ön tarafımız işi bitiriyor arkadaşlar. Evet, FUT Champions'a yine katılmayı başardık. Keyifli bir video oldu benim için. Bu maçı <laughs> kaybetmesek daha iyiydi ama sıkıntı yok. Bu maçların hepsini kaybetsek de FUT Champions'a katılmayı başardık. Güzel bir video oldu dediğim gibi. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.